Merhabalar. Bugün size Fransız usulü bir çörek yapacağım. Şek yapacağım. Bunun için beş yüz gram unum var. beş yüz gram unun üç yüz elli gramını beyaz un, yüz elli gramını tam buğday unu kullandım. Ekşi mayam var. Ekşi mayayla yapacağım. Özelliği bu benim yaptığımın. Rutinde böyle yapmıyorlar aslında. Ben ekşi mayayla bunu değiştirdim. Ve üç çorba kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tereyağı eritilmiş, bir yemek kaşığı ayçiçek yağı, bir yumurta ve süt kullanacağım. Ee, sütün miktarını sonunda söyleyeceğim size. Çünkü undan una değişiklik gösteriyor. Kıvam aldığında sütün miktarını da size, e, tespit etmeye çalışacağım. Kuruları karıştırıyorum. Bir çimdik, e, tuz attım. Toz şekerimi ekledim. Şimdi bunun içerisine ben şöyle bir tatlı kaşığı olacak şekilde mahlep atıyorum. Bunları bu şekilde karıştırdıktan sonra sütümle mayamı özleyeceğim. Evet, ben başlangıç olarak yüz mililitre sütün içerisine yüz gram ekşi mayamı ilave ettim. Ve şimdi bu şekilde özüyorum onu. Mayam çözüldüğünde unuma ilave edeceğim. Evet, mayamı çözdüm. Şimdi, e, unumun içerisine yağımı ilave ediyorum. Tereyağım, sıvı yağım, ayçiçek yağı kullandım ben bu arada. Yumurtamı. Evet. Bunları bu şekilde ilave ettikten sonra mayamı da sütte özlediğim mayayı da içine ilave ediyorum. Şimdi şöyle bir tahta kaşığımla karıştıracağım. Sonra gerekirse elimle de müdahale edeceğim. Gördüğünüz gibi bu süt yetmeyecek buna. yüz mililitre ile başladım çünkü. Evet, bir yüz mililitre daha ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurum kıvam aldı. Benim, e, unlarımda yani üç yüz elli gram beyaz, yüz elli gram kepekli buğday unuma tam iki yüz elli mililitre süt kullandım ben. yüz gram da maya kullandım. Şimdi bunu unu, e, hafif tezgahımı unlayacağım ve buraya alacağım. Evet.
Burada da şöyle biraz yoğuralım hamurumuzu. Ve mayalanması için bir saat bekleyeceğim. Evet, şimdi çekimizin e, kremasını hazırlayacağız. Krema için bir su bardağı yani iki yüz mililitre süt, iki tane yumurtanın sarısı, iki yemek kaşığı toz şeker ve bir yemek kaşığı nişastam, bir de vanilyam var. Ben vanilya özütü kullanıyorum, kendi hazırladığım, ama e, bu yoksa normal vanilin şekeri kullanabilirsiniz. Bunun için önce yumurtalarımla nişastamı ve sütümü soğukken şöyle bir özleyeceğim. Bunun içerisine yavaş yavaş sütümü de ilave ederek bunu bir iyice seyrelttikten sonra ocağa almak istiyorum ben. Kalan sütümü de ilave edip artık ocağın üzerine alacağım. Şekerimi de atacağım. Evet. Bunu şimdi ocakta krema kıvamına gelinceye kadar pişireceğim. Ocağa koydum. Şimdi hafif hafif karıştırarak krema kıvamına gelmesini sağlıyorum. Evet, bakın yavaş yavaş kenarlardan toparlanmaya başladı. Güzelce iyice toparlanana kadar pişireceğiz. Ben bu aşamada vanilyasını da ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi krema kıvamı aldı. Ben bunu artık kapatıyorum. Evet, en sonunda çöreklerin üzerine sürmek için şöyle iki yemek kaşığı suyun içerisine bir yemek kaşığı ben erik marmelatı atıyorum. Ne reçeliniz varsa, kayısı marmelatı olur, çilek olur, ne isterseniz. Bunu ocağımda biraz kaynatacağım ikisini. Evet, böyle bu şekilde biraz kaynatacağız bunu. Sonra soğumaya bırakacağız. En son piştikten sonra bütün çöreklerimizin üzerini bununla e, cilalayacağız. Açıkçası daha böyle parlak, güzel görünecek. Evet, gördüğünüz gibi bunu da böyle kabıma aldım. Bir kenarda soğumasını bekleyeceğiz. Zaten biz yapıncaya kadar bu soğuyacaktır. Evet, bir saat sonra hamurum bu şekilde mayalandı. Şimdi bu hamuru tezgahıma unlayarak bunun üzerinde güzelce açacağım.
Evet, pişirdiğimiz kremamızı hamurumuzun üzerine koyuyorum. Bunu sonra yayacağız. Evet, şimdi bir su bardağı üzümü ben, e, dün geceden, e, portakal suyuyla ıslattım. Yani bir su bardağının içerisine üzümlerimi koydum. Üzerini de dolduracak kadar portakal suyuyla ıslattım. E, sabahleyin de süzdüm üzümlerimi. Havlu kağıdın üzerine aldım. Güzelce kuruyuncaya kadar beklettim. Bu üzümleri o şekilde yayıyorum. Hatta bunu siz isterseniz, yani alkol kullanmam, alkollü bir şey yemem, öyle bir tercihiniz yoksa bunu romun içerisinde de bekletebilirsiniz. Onun da ayrı bir lezzeti oluyor ama ben, e, portakal suyuyla yaptım. Evet, bunun üzerine bir de file badem. Şimdi bir çay bardağı ayarladım. Ama bir dökeceğim, eğer gözüme az gelirse biraz daha. Ben böyle şeyleri bol bol olmasını seviyorum ama kimisi de daha az ağzına gelsin ister. Aslında o nedenle bu sizin tercihinize kalmış oluyor. Evet, şimdi bunu bu şekilde rulo yapacağız. Şöyle sıkı sıkı saracağız. Şimdi şöyle iki santim kalınlıkta dilimler halinde keseceğiz. Ama bunu kesmek için bıçak değil, şöyle bir ip yöntemi kullanacağız. Bu bildiğiniz makara ipini alacağız. Böyle geçireceğiz. Bakın bunu bu şekilde keseceğiz. Böyle kesilince dağılmadan gayet düzgün şekilde çıkarabiliyoruz. Ve bu parçalarımızı şöyle yağlı kağıt koyduğumuz tepsiye aralıklı olarak dizeceğiz. Evet, bu şekilde iki tepsi çöreklerimiz oldu. Şimdi bunları bir yirmi dakika ya da yarım saat biraz daha mayalanıp kabalan-, kabarıncaya kadar üzlerini örterek bekleteceğim. Daha sonra yüz seksen derece ısıttığım fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğim. Ama pişirmeden önce üzerine yoğurt, süt ve biraz da, e, granül kahve ile bir solüsyon hazırlayacağım. Onları süreceğim, öyle fırına vereceğim. Fırından çıktıktan sonra bir işlem daha yapacağım. Lütfen videoyu kesintisiz izleyin. Evet, yarım saat mayalandırdığım şineklerim hazır. Şimdi hazırladığım bir yumurta, süt ve, e, granül kahveden oluşan karışımla üzerlerini süreceğim.
Ve bunu fırınımı da bu arada çalıştırdım bir beş dakika önce. Isınmış fırına vereceğim. Kızarana kadar pişireceğim. Evet, yüz seksen derecede ısınmış fırının orta rafına koydum şineklerimi. Kızarıncaya kadar pişireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şineklerimiz hazır. Çok güzel kızardı. Altı ve üstü. Hemen size altını da göstereceğim. Elimi yakma pahasına gördüğünüz gibi. Ve keşke şu kokuyu da duyabilseniz. Evet, daha önce gösterdiğim iki kaşık suyla bir kaşık erik marmelatımı kaynatmıştım. O soğudu. Şimdi bunların üzerine böyle cila gibi süreceğiz. Hem yerken tadı hem de görüntüsü. İsterseniz bunların üzerine bunu sürdükten sonra bir de pudra şekeri serpebilirsiniz.